Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle minbere çıktı. Bir basamağa çıktı, amin dedi. Sonra ikinci bir basamağa çıktı, yine amin dedi. Üçüncü basamağa çıktı, bir kez daha amin dedi. Sahabi efendilerimiz şaşırdı. Daha önceden böyle bir şey duymadılar, görmediler. Namaz değil, dua değil, hutbe değil ama Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz üç defa amin dedi. İndikten sonra sordular, dediler ki ey Allah'ın Resulü, bugün minberde biz alışık olmadığımız bir şey gördük sizde. Üç defa amin dediniz. Bunun sebebi, hikmeti nedir? Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki Cebrail aleyhisselam bana geldi ve dedi ki Ramazan ayına ulaştığı halde bu ayda günahları bağışlanmayan kimseye yazıklar olsun. Ben de amin dedim. Sonra ana babasına ulaştığı halde onlar sebebiyle cenneti kazanamayana yazıklar olsun dedi. Ben yine amin dedim. Sonra buyurdular, senin adın anıldığı halde sana salatu selam getirmeyene de yazıklar olsun dedi. Ben yine amin dedim. Kıymetli kardeşlerim, yani en büyük yazık şu: Ramazan-ı Şerif'e ulaşıp da Ramazan'dan affedilmeden çıkmak. Bu ne demektir? Demek ki Ramazan kendiliğinden kazandırmıyor. Sadece aç kalmakla affettirmiyor. Yahut sadece takvimle gelmekle de kurtarmıyor. Ramazan-ı Şerif bir fırsat ama eğer değerlendirilmeyen bir fırsatsa o fırsat hesap oluyor. İşte tam burada sormamız gereken soru şu: bu kadar bereketli bir ayda insan nasıl kaybedebilir? İbadet varken nasıl mahrum kalır? Oruç varken nasıl insan eli boş döner? Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Kerim'le şereflenen bir zaman. Kardeşlerim, manevi hayatımıza seçkin yeri olan Ramazan-ı Şerif'in ilk on günü içindeyiz. Rahmetimize vesile olan bu günlere bizleri eriştiren Yüce Rabbimize hamd ediyor. Bu ayı nasıl değerlendireceğimizi bize öğreten sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a da salat ve selam ediyoruz. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Ramazan-ı Şerif faziletlerle dolu bir ay. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bu aydan söz ederken evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluştur buyurmuştur. Yeryüzünde nice aylar vardır ama adıyla, değeriyle ve vazifesiyle öne çıkan tek ay Ramazan-ı Şerif'tir diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de adı açıkça geçen, fazileti özellikle vurgulanan yegane ay Ramazan-ı Şerif'tir. Oruçtan bahseden ayetlerin hemen ardından Rabbimiz şöyle buyurur. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Ramazan ayı insanlara doğru yolu gösteren, hidayetin ve hakkı batıldan ayıran apaçık delillerin bulunduğu Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden kim bu aya ulaşırsa oruç tutsun. Dikkat edin kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif sadece açlık ayı değil, hidayet ayı. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay olması Ramazan-ı Şerif'i sıradan bir zaman dilimi olmaktan çıkarıyor. Ramazan-ı Şerif'i ilahi hitabın yeryüzüne indiği bir iklim haline getiriyor. Bu yüzden Ramazan-ı Şerif'te tutulan oruç sadece mideyi tutmaz, kalbi Kur'an'a hazırlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de Ramazan-ı Şerif geldiğinde bu ayı mübarek bir ay olarak zikreder. Cennet kapılarının açıldığını, cehennem kapılarının kapandığını, şeytanların bağlandığını biz ümmetine haber verir. Yani Ramazan-ı Şerif gökyüzüyle yeryüzü arasındaki mesafelerin aslında kısaldığı bir zamandır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir müjde daha verir. Kim Ramazan orucunu inanarak ve karşılığını yalnız Allah'tan bekleyerek tutarsa geçmiş günahları affolunur. Ama dikkat buyurun, bu müjde sadece aç kalana değil, İnanarak ve ibadet niyetiyle tutana veriliyor. Nitekim sahabi efendilerimiz anlatıyorlar. Ramazan girdiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında belirgin bir değişim olurdu. Kur'an-ı Kerim'le daha çok beraber olurdu. Cebrail Aleyhisselam'la karşılıklı Kur'an okurdu. Resulullah'ın cömertliği zirveye çıkardı. Son on gün girdiğinde geceleri ihya eder ve ev halkını uyandırır. Kendini bütünüyle ibadete verirdi. İtikaf. Yani Ramazan-ı Şerif. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında daha fazla Kur'an, daha fazla infak, daha fazla ibadet demekti. Şu halde Ramazan-ı Şerif bize aslında şunu öğretiyor. Ramazan takvimde bir ay değil, hayatımızda bir yoğunlaşma zamanı. Ramazan-ı Şerif, Kur'an-ı Kerim'le temasımızın arttığı, kalbimizin yumuşadığı, dünyanın ikinci plana çekildiği bir mevsim.
Eğer Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'a yaklaşmıyorsak, kalbimiz yumuşamıyorsa, hayatımızda bir yön değişimi olmuyorsa o zaman Ramazan gelmiş ama biz Ramazan'a denk gelememişiz demektir. Ramazan-ı Şerif'in asıl çağrısı Kur'an'ın indiği bu ayda sen de Kur'an indi mi? Kur'an bu ayda doğdu. Peki sende Kur'an doğdu mu? Sen Kur'an'a indin mi? Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı biz Müslümanlar nezdinde sadece bir zaman dilimi değil. Sabır, ibadet, rahmet, mağfiret, bereket mevsimi böyle kabul edilir. Bu ayın fazileti hem Kur'an-ı Kerim'de hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinde açıkça vurgulanıyor. Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayı açıkça Kur'an'ın indirildiği ay olarak tanıtılıyor. Ramazan ayı insanlara doğru yolu gösteren hidayetin, hakkı batıldan ayıran apaçık delillerin bulunduğu Kur'an'ın indirildiği aydır. Kur'an'ın Ramazan ayında mübarek bir gecede, Kadir gecesinde indirilmeye başlandığı bildirilmiştir. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlı bir gece olduğu yine Kadir suresinde bizlere bildiriliyor. İslam'ın beş şartından biri olan oruç özellikle bu ayda farz kılınmış. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da orucu dinin temel esasları arasında saymış. Yine Ramazan-ı Şerif'te Ramazan-ı Şerif'e mahsus ibadetlerden biri de teravih namazıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu namazı bizzat kılmış kardeşlerim ve ümmetine de bizlere de sünnet olarak bırakmıştır. Allah Azze ve Celle orucu farz kıldı, ben de teravih namazını sünnet kıldım buyurmuştur. Kim Ramazan gecelerini imanla ve sevabını Allah'tan bekleyerek ihya ederse geçmiş günahlarını Allah bağışlar. Buhari'de geçen, Müslim'de geçen bir hadistir. Yine Ramazan ayının sonunda fitre, fıtır sadakası verilmesi vaciptir. Ayrıca bu ayda yapılan sadaka ve yardımların faziletine dair de pek çok hadis vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan-ı Şerif'te cömertliği çokça artar ve şöyle anlatılır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanların en cömertiydi. Ramazan'da ise esen rüzgardan daha cömert olurdu. Bu sebeple kardeşlerim, biz Müslümanlar da zekatlarımızı çoğunlukla Ramazan-ı Şerif içerisinde vermeye gayret ederiz. Bunu aslında bir adet edinmişizdir. Yine Ramazan-ı Şerif'in son on günü geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam itikafa girerdi. Yani dünyevi meşguliyetlerini azaltır, kendini tamamen ibadete verirdi diyebiliriz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gününde itikafa girerdi ve Bu adetini diyor vefat edene kadar sürdürdü. Yine Buhari'de, Müslim'de geçen bir hadistir. Bazı rivayetlerde kardeşlerim bu ayda yapılan ibadetlerin diğer aylarda yapılan ibadetlere göre daha fazla mükafatlandırıldığını ifade etmiştim. Ramazan-ı Şerif Kur'an ayı olarak bilinir, anılır, zikredilir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bu ayda Cebrail Aleyhisselam'la karşılıklı Kur'an okuyordu. Bugün hani biz mukabele okuyoruz ya, işte bugün mukabele diye bildiğimiz bu uygulama aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetinin bir devamıdır. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayından söz ederken Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır buyruluyor demiştim. Yani ezel ebed sultanı olan on sekiz bin alemin padişahı Zülcelali, o on sekiz bin aleme bakan, teveccüh eden fermanı alişanı olan Kur'an-ı Hakimi Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiştir dedik. Demek ki Ramazan-ı Şerif'i diğer aylardan üstün kılan özelliklerin başında kardeşlerim, İnsanlık için bir hidayet rehberi olan Kur'an-ı Kerim'in bu ayda inmesi ve inmeye başlamış olmasıdır. Kur'an-ı Kerim sımsıkı sarılmamız gereken rehber ve kumandan bileceğimiz, alemlerin terbiyecisi olan Allah Azze ve Celle'nin mübarek kelamı olan, ondan gelip yine ona varacak olan Kelamullah'tır. Allah Teala'nın gönderdiği kitapların sonuncusudur ve insanlık var olduğu sürece Kur'an-ı Kerim'de insanlığa, bizlere yol göstermeye devam edecektir. Semalar nasıl ki diyor yıldızlarla kıyamete kadar saltanatlı bir kudret ve azamet tecellisi olarak kalacaksa, Kur'an da insanlığın bir ikbal ve istikbal seması gibi ayet yıldızlarıyla parlayacak ve kıyamete kadar yaşayacaktır. Kur'an insana mesaj veriyor. Ey insan! İndiği geceyi bin aydan daha hayırlı yapan, yani bir ömre bedel bir gece kılan bu vahiy, eğer senin yüreğine, eğer senin zihnine, eğer senin aklına, hayatına inerse neler yapmaz? Hayatına inen Kur'an'ın hayatını nasıl bereketlendireceğini, değerlendireceğini bir düşün. Demek ki kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in tüm değerini vahyin kendisinde inmeye başlamasından almakta. Biz Ramazan-ı Şerif'ten ne bekliyorsak bilin ki onu elde edeceğiz. Ramazan-ı Şerif'e Kur'an vahyini bize armağan eden ilahi bir ay olarak bakmamız lazım. Akıllarımızın tahrip olan yerlerini tamir etmek, iç dünyamızın su alan yerlerini tekrar onarmak, bilinçlerimizin bozulan yerlerini onarmak, iradelerimizi kaybeden o kısımlarını tekrar kazanmak yahut şahsiyetimizin eksilen yerlerini tamamlamak için Ramazan-ı Şerif hepimize kardeşlerim çok önemli bir fırsat. İnsan yani unutan, nisyan bir varlık. Kendini unutur. İnsan sorumluluğunu unutur. Konumunu unutur. İnsan değerini unutur. İnsan haddini unutur. Neden ve niçin yaratıldığını unutur. İnsan islenir, paslanır, kirlenir, aşınır. Dolayısıyla insanın da yıllık bir bakıma ihtiyacı var kardeşlerim. Dahası acıkan ruhlar doyurulmazsa manevi ölümler başlar. İnsana midesinin açlığını haber veren enzimlerdir. Mide boş kaldığını bu enzimler vesilesiyle beyne iletiyor. İnsan aç olduğunu fark ediyor. Ne yapıyor? Yiyecek aramaya başlıyor. Fakat insan ruhunun açlığından midenin açlığı kadar kolay haberdar olmaz. Çünkü ruhun enzimleri yok kardeşlerim. Birçoklar ruhlarının açlığından manevi bir ölümle burun buruna geldikleri halde yine de haberdar değiller. Ruhları ölmüş, farkında değiller. İşte Ramazan-ı Şerif insanın içinin boşalmasına karşı alınmış ilahi tedbirlerden sadece biri. İnanç yoksulluğunu ancak iman, ahlak, erdem zenginliğiyle yenebiliriz. İşte Ramazan-ı Şerif o zenginliğin kaynaklarından da biridir. Kardeşlerim, bütün bu ayet ve hadisler aslında bize şunu gösteriyor. Ramazan-ı Şerif bir Kur'an ayıdır, oruç ayıdır, gece ibadeti ayıdır, infak ayıdır, arınma ve yoğunlaşma ayıdır. Bu kadar ilahi ikramın bulunduğu bu ayda en büyük tehlike kaybetmektir. Kıymetli kardeşlerim, gördük ki Ramazan-ı Şerif Kur'an'la şereflenen, oruçla arındıran, ibadetle derinleştiren, infakla çoğaltan son derece bereketli bir aydır. Böylesine ilahi ikramlarla dolu bir mevsimde insanın aklına aslında şu soru gelir. Bu kadar kazanma imkanı varken insan Ramazan'da nasıl kaybedebilir? Ama acı bir hakikat var ki ibadet çokken ahlak zayıflarsa, amel artarken kalp korunmazsa maalesef Ramazan gelir geçer. Elde kalan sadece açlık olur. Elde kalan sadece yorgunluk olur. Ramazan-ı Şerif bir kazanma mevsimidir dedik kardeşlerim. Ama her mevsimde olduğu gibi hasadı çürüten bir tehlike var. Oruç var, teravih var, Kur'an var, sadaka var, zekat var ama bir de görünmeyen düşman var. Mide oruçlu ama dil serbestse, kalp ibadette ama nefis kibirdeyse, secde var ama gıybet de varsa işte orada ambar doluyor gibi görünüyor ama içeride fare var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Nice oruç tutan vardır ki Oruçtan geriye sadece açlığı kalır. Kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif sadece aç kalmak değildir. Ramazan-ı Şerif dili tutmaktır. Kalbi arındırmaktır. Benliği küçültmektir. Kırmamaktır. Dili tutmaktır. Kulağı tutmaktır. Yeri geldiğinde gözü tutmaktır. Eli tutmaktır. Ayağı tutmaktır. Bu ayda gıybet varsa kazanç yok. Kibir varsa kazanç yok. Kalp kırmak varsa sevap yok. Ramazan-ı Şerif en çok kazanılan ay olduğu kadar en çok dikkat etmemiz istenen de bir aydır. Çünkü şeytan bağlansa bile nefis serbest kalıyor. Ve kayıp çoğu zaman dışarıdan değil içeriden geliyor. O halde kendimize soralım. Ramazan bana ne kazandırdı? Yumuşadım mı? Sabrım arttı mı? Ramazan-ı Şerif'te merhametim çoğaldı mı? Ya da Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'la derinleşebildim mi? Kur'an'ın indiği bu ayda Kur'an bana indi mi? Hayatımda ne kadar var Kur'an? Sokaklarımda ne kadar var? Evimde Kur'an ne kadar var? Benim evime Kur'an ne kadar sirayet etti? Ramazan ne kadar evime girdi? Eğer cevap evetse, evimde varsa, hayatımda Kur'an varsa Ramazan bizi kazanmıştır. Biz de Ramazan'ı kazandık. Eğer değilse Ramazan gelmiş ama biz Ramazan'a girememişiz demektir. Kardeşlerim, bu ayda hedefimiz sadece oruç tutmak olmasın, affedilerek çıkmak olsun. Ramazan-ı Şerif'in sonunda sadece bizim için takvim değişmesin, biz değişelim. Allah dostları Ramazan-ı Şerif çıktıktan sonra altı ay boyunca Ya Rab, Ramazan-ı Şerif'i bizden kabul buyur diye dua ederlermiş. Ramazan-ı Şerif'e altı ay kala da Ya Rabbi bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye dua ederlermiş. Yani aslında o seneleri Ramazan olurmuş. Ramazan olması kıymetli. Çünkü kardeşlerim, ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Mevla Azimüşşan bizleri bu mübarek ayın feyzinden, bereketinden istifade eden kullarının zümresine dahil eylesin. Mübarek Ramazan ayı bizler için, İslam alemi için hayırlar, bereketler, güzellikler getirsin. Gazze'mize, Filistin'imize fetihler ve fatihler getirsin. Rabbim bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaşıp da mahrum kalanlardan değil, Ramazan-ı Şerif'i yaşayıp arınan kullarından eylesin. Amin.